Bütün bu ayrıntıları alacağız. Cem Şükrü Yıldız paylaşacak İstanbul'dan.
Evet, dün iki bin yirminin son saatlerinde spor camiası adına oldukça üzücü bir olay yaşandı. Galatasaray'ın Norveçli futbolcusu Omar Elabdellaoui evinde yılbaşı kutlaması sırasında bir havai fişek patlaması neticesinde yaralandı. Tabii yanıcı bir madde olması sebebiyle elinde ve yüzünde de yanıklar oluşmuştu. Dün hemen hastaneye kaldırıldı. İlk tetkikler yapıldı, ilk tedavisi gerçekleştirildi ve yaklaşık yarım saat önce de doktoru Profesör Doktor Vedat Kaya şu anda tedavi gördüğü hastanenin önünde biz basın mensuplarına bir açıklamada bulundu. Dün akşam saat on ikide hastanın geldiğini söyledi ve genel tetkikler, ilk müdahalelerin yapıldığını belirtti. Şunun da altını çizdi. Düne göre durumunun çok daha iyi olduğunu belirtti. Şu an için medikal tedavi uygulandığını da söyledi futbolcu için. Tabii tekrar bir müdahale gerekebileceğini söyledi ama bunun yapılan toplantı ve tetkiklerin ardından belli olacağını, bu anlamda da yeni bir müdahale olursa şayet bu anlamda da bilgilendirilme yapılacağını belirtmişti. Şunu da söyledi e, Profesör Doktor Vedat Kaya, Omar El Abdellahi'nin e, bir gözünün diğerine göre daha çok hasar aldığını söyledi. Tabii sorular geldi. E, futbola ne zaman dönebilir ya da tedavi süreci ne kadar sürecek e, türündeki sorulara ise e, şu an için bununla ilgili bir açıklama yapamayacaklarını belirtti. Bunun uzun süreçli bir tedavi olduğunu, futbola ne zaman döneceğini ya da tedavinin ne zaman sonuçlanacağını, sonuçlanacağına dair herhangi bir açıklama yapılamayacağını belirtmişti. Bahsettiğimiz gibi dün akşam saatlerinde Omar Elabdellaoui, Galatasaray'ın Norveçli futbolcusu, bir yılbaşı kutlaması sırasında havai fişeğin elinde patlaması sebebiyle özellikle yüzünde yanıklar, termal yanıklar meydana gelmişti ki bugün de yapılan açıklamanın ardından bir gözünün diğerine göre durumunun daha hasarlı olduğunu söylemişti ama tabii ki hastaneden şu an için görme kaybının ne kadar olduğuna dair ya da görme kaybının kalıcı olup olmadığına dair herhangi bir açıklama yapılmadı. İşte bunun için de bir toplantı daha yapılacak. O toplantının ardından alınan karara göre e, müdahale gerçekleştirilecek. Bununla birlikte e, futbolcunun durumu daha da netleşeceğini söyleyebiliriz. Bizim şu anda hastanede bekleyişimiz devam ediyor. Hem Galatasaray Kulübü'nden ya da hastaneden bir açıklama gelirse Omar Abdellahi'nin durumuna göre e, biz de bu ekranlardan yine size aktarmayı sürdüreceğiz diyelim. Sözü merkeze bırakalım.